Evet, Tekfur Sarayı'ndayız. Tekfur Sarayı bugün Anemas zindanlarıyla beraber Blahernai Saray Kompleksi'nden günümüze kalan iki önemli unsur, bölüm. Bizans dönemindeki adları Konstantinos Sarayı ve Palatium Imperatoris olarak geçiyor. Yapı malzemesi taş ve tuğla, zemini ise ahşaptan, ahşap kaplama. Bir dönem cam imalathanesi, seramik atölyesi ve hayvanat bahçesi olarak da kullanılmış. Günümüzde ise restorasyonu tamamlanmış ve seramik müzesi olarak hizmet vermekte.